Hepinize merhabalar arkadaşlar ben Berat Bugün e, boş, e, yeni şehir Gölü Gölündeyiz e, böyle Annem etrafı gezdirecek Abone olmayı like atmayı sakın unutmayın Hadi duruyorum Attınız hadi devam edelim Hadi gel gezelim gel Elinden tut Şş. Berat 过分了。 Sen de mi onun? <laughs> bir şey var. <laughs> Ablan da burada. Ne oldu ya? Dilek. Derono. Şov. <laughs> evet. Haydi Berat. Geç kır. Al Yavaş yavaş. Ne Şöyle. Ben de Aha, aha. aha. <gülüyor> aha. aha. <gülüyor> tamam gel. Biraz da evet. ya. Hadi evet. gel, bakalım, gel vur. <laughs> yavaş. Yavaş, tamam, e tamam, tamam, yavaş, tamam, tamam, tamam. Vallahi Tavuğu da kırdı oğlum? tavu parçaladı Tavuğu artık. Bizde de boşuna kas yok. Bunların hepsi taş mıydı? Tuz. Tuz. Bak içinde tavuk çıktı. Sürpriz. Gel, gel. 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 <laughs> gel. <laughs> Şişt. Getir tabağı getir alır. Tabağı getir gelim ben. Alıkseven nasılsın abi iyisin inşallah. Buyurun. Allah kabul etsin hayırlı olsun. Ne <laughs> Zeynep ne aldın şimdi söyle bakalım anlat. <laughs> Işıklı nasıl kılıç. güzel mi? Ben evet. bildim. Evet. Işıklı kılıç aldı. Evet. Neresi hadi neresi gel. gel. Hadi gel Böyle kapalı kalsın. Hadi, hadi. hadi gelin bakalım, gideceğiz. Nazınız? Gel bizle. Elinde mi? Baba bak. Herhalde bir bu şarkısında. <laughs> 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 bakayım. Sonra ışıklandırın <laughs> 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 <gülüyor> <gülüyor> Hadi abi. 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 dönün Hadi. Bana. Bana. dönün Bana. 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 <laughs>